Selamünaleyküm dostlar, hayırlı günler. Öncelikle Yunanistan medyasından haber başlıklarına bakalım. Bazı haberleri de kısaca özetleyeceğiz. Yunanistan medyasında gündemin sadece ülkemiz olduğunu söyleyelim. İlk haberlerinin başlığı Yunanistan, Türkiye'nin Efes iki bin yirmi iki tatbikatını özellikle İsrail'den alınan Heronlarla beraber izliyor. Yine Amerika'nın uçak gemisini gönderdiğinden de bahsedilmiş. Yunanistan medyasındaki ikinci haberin başlığı Kıbrıs, İsrail Savunma Bakanı'nın katılımıyla Lav iki bin yirmi iki tatbikatının başladığı ile ilgili haber yayınlanıyor. Yine teslimattan bahsedilmiş. Yunanistan Genelkurmay Başkanlığı'nın üç Amerikan İHA'sına üç yüz yirmi milyon dolar maliyette bunları satın almayı önerdiğine dair haber paylaşılıyor. Yine Tahran yani İran'la Yunanistan arasında gemi gerilimi devam ederken Tahran Atina'yı A B D'nin müdahalesi olmadan tankerler konusunda işbirliği yapmaya çağırıyor. Diğer haber Yunanistan Çavuşoğlu'na yanıt veriyor. Eşi görülmemiş zorluklar, egemenliğimizde tek bir adım geri atmayacağız başlığı atılmış. Diğer haberde eski istihbaratçı Kalantidis konuşuyor. Geçmiş yıllardaki sakinleştirici politikadan kaybettiklerimiz açıklamasını yapıyor. Diğer haberde Amiral Marzokos konuştu. Türk cüretkarlığı apaçık cevaplar başlığı atılmış. Yine Devlet Bahçeli'nin sözlerine yer veriliyor. Bir diğer haberde ise İsrail komandoları Kıbrıs'ta Yunan vapuruyla buraya geldikleri de not düşülmüş. İlk haberlerine bakalım dostlar. Hepsini aktarmayacağız. Bazılarının sadece başlıklarını aktardık. Yunanistan'ın ülkemizin düzenlediği Efes iki bin yirmi iki tatbikatını Heronlarla izlediğine dair haber paylaşılıyor. Haberin giriş cümlesi şu şekilde. Yunanistan, A B D, Fransa, Ege'deki Türk tatbikatı Efes iki bin yirmi iki yakından izliyor. Erdoğan ve Çavuşoğlu Yunanistan'a karşı saldırganlık bayrağını Bozkurt Bahçeli'ye verdi ve aynı zamanda Türk medyasına veriyor. Hemen Ege'deki adalarımızın silahsızlandırılmasını talep ediyorlar. Bunlar sadece Yunanistan'ı değil, Atina'ya desteklerini sözde değil pratikte gösteren A B D, Fransa, İsrail gibi ülkelerin ülkelerimizin müttefiklerini de alarma geçirdiği cümlesini kullanmışlar. Burada bu tatbikatla ilgili uzun bir haber servis ediliyor. Aynı zamanda Yunanistan büyük olasılıkla kaçak göçmenlerin geçişi için Skyros Ulusal Havalimanı'ndan kalkan ve Samos'un kuzeyine uçan bir adet Heron'la beraber Küçük Asya kıyılarında ilerlerken Efes iki bin yirmi iki tatbikatını da gözlemliyor. Yine Fransa-İsrail bağlamında şu açıklama yapılmış. Milli Savunma Bakanlığımızın açıklamasına yer verilmiş. Efes iki bin yirmi iki tatbikatına Fransız paraşütçülerin katıldığı da hatırlatılıyor. Aynı zamanda Rumlarla İsrail'in Güney Kıbrıs Rum yönetiminde tatbikat yaptığı da hatırlatılmış. Diğer haberlere bakalım dostlar. Bu haberde dostlar üç Amerikan İHA'sına üç yüz yirmi milyon dolar verip Yunanistan'ın nasıl kazıklanması gerektiği yönünde haber servis ediyor. Tabi onlar kazıklanmaktan bahsetmemiş.
Yunanistan Amerika'dan M Q dokuz Guardian satın alma senaryosu bağlamında Yunanistan'ın bu dronlara ihtiyacı olduğu cümlesi kullanılmış. Tek tek teknik özelliklerini okumayacağız dostlar, fakat üç Amerikan İHA'sının bedelinin üç yüz yirmi milyon dolar olduğu söyleniyor ki inanılmaz çok. Geçen günlerde bilindiği gibi Litvanya bir adet T B iki satın alıp Ukrayna'ya hediye etmek için beş milyon euro toplamıştı. Yani bir T B ikinin fiyatı orada beş milyon euroydu. Fakat üç Amerikan İHA'sının bedelinin üç yüz yirmi milyon olduğunu görmekteyiz. Muhtemelen dolar üzerinden. Bu bağlamda baktığımızda bizim SİHA'ların çok ucuza gittiğini de söyleyelim. Bilinen Türk İHA programı gereği Amerikan insansız hava araçlarının özellikle füzelerle silahlandırılması ülkemizi ilgili ülkelerin kulübüne sokması bağlamında zorunluluktur açıklaması yapılmış. Sayıları çok değil ancak yeni Yunan İHA'larının bazı modifikasyonlarla beraber sunulmasıyla büyük bir deneyim olabilir. Yunan Silahlı Kuvvetlerine Türk cephaneliğine karşı bunun çıkış yolu olacağı da not düşünmüş. Son zamanlarda Ege üzerinde Türk insansız hava araçlarının varlığı günlük bir olgudur. Türk tarafı insansız hava araçlarının ileri teknolojisini kullanarak eylemini yükseltmeye hazır görülüyor. Türkiye bu tür sistemleri geliştirdi ve gücünü Evros ve Ege'de sürekli gösteriyor. Ancak Yunanistan'da İsrail'den gelen İHA'larla oyuna girdi. İHA'ların Ege ve Doğu Akdeniz gibi alanlarda kullanılması ülkemizin Türkiye karşısında stratejik gücünü daha düşük bir maliyette ve daha az can kaybı riskiyle önemli ölçüde arttırabilir. Yunanistan ile İsrail arasında özellikle İHA ve atış sistemleri konusunda teminat görüşmelerinin devam ettiği haberi servis edilmiş. Burada dostlar Tahran'ın Atina'ya teklifinden bahsedilmiş. İran şunu söylüyor, Yunanistan'a şunu söylemişler. Üçüncü şahıslardan emir almayın çağrısı yapılıyor. Maalesef Yunan hükümeti üçüncü bir taraftan emir almanın kendisi için daha önemli olduğunu gösteriyor. Bilindiği gibi dostlar Yunanistan Amerika'nın baskısıyla İran tankerine el koymuş. Daha sonrasında da İran rejimi Yunanistan'a karşılık vererek Yunan tankerlere el koymuştu. Bunu da hatırlatalım. Burada Dışişleri Bakanımız Çavuşoğlu'nun açıklamasına yer verilmiş, tekrar etmiyoruz. Burada da Kalantidis konuşmuş, onu da geçiyoruz. Yine Yunan amiral şunu söylüyor. Türkiye'nin en resmi siyasi dudaklarından bahsetmiş. Özellikle Mavi Vatan kavramının Yunanistan'da sürekli konuşulduğunu görmekteyiz. Diğer haberde ise Devlet Bahçeli'nin açıklamalarına uzunca yer verilmiş. Bunları da tekrar etmiyoruz. Diğer haberlere bakalım dostlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın külliyede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ünal Üstel'i kabul ettiği duyuruldu. Daha sonrasında Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın da burada yer aldığını görmekteyiz.
İran turbojet motoru test ediyor. İran'ın geliştirdiği turbojet motorundan yeni görüntüler görmektesiniz. Samsun'a gidiyoruz. Sadece Ege bölgesinde değil, Samsun'da da tatbikat yapılıyor. Samsun'da Karadeniz Bölge Komutanlığı ekipleri tarafından denizde arama kurtarma tatbikatı başladı. Samsun'da Sahil Güvenlik iki bin yirmi iki arama kurtarma tatbikatında senaryo gereği Yeşilyurt İskelesi önünde demirli Albatros adlı ticari geminin yemekhanesine yangın çıktı. Yangın sırasında gemiden üç mürettebat denize düştü. Gemide yangının kontrol edilememesi üzerine kaptan yardım sinyali gönderdi. İhbar üzerine harekete geçen Sahil Güvenliği Karadeniz Bölge Komutanlığı ekipleri daha sonrasında üç bot, gemiler ve helikopterlerle arama kurtarma çalışması başlatıyor. Filistin'e gidiyoruz. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ın sürpriz bir ziyaretle Ramallah'a giden Ürdün Dışişleri Bakanı Eymen Es-Safadi ile İsrail'in son dönemde Kudüs'te tırmandırdığı gerilimi ele alacağı bildiriliyor. Filistin Devlet Başkanlığı tarafından yayınlanan fotoğraflara göre Abbas daha önce açıklanamayan bir program kapsamında helikopterle Ramallah'a giden Safadi ve beraberindeki heyeti makamında kabul ediyor. Filistin Devlet Televizyonu Safadi'nin Filistin yönetimiyle İsrail'in son dönemde Kudüs'te tırmandırdığı gerilimi ve farklı konularda Ürdün-Filistin çalışmalarını ele alacağını da duyuruyor. Diğer haberimiz dostlar, Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias Bosna Hersek'te Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias Bosna Hersek ziyareti kapsamında Bisera Turkoviç'le bir araya geliyor. Saraybosna'da gerçekleşen görüşmenin ardından Dendias açıklamalarda bulunurken ülkesinin Balkanlarda sınır değişikliğine karşı olduğunu iddia ediyor. Dendias, Bosna Hersek'te sorunların ülke içerisinde yapılacak görüşmelerle çözülmesi gerektiğini ve üçüncü bir tarafın iç mevzulara dahil olmasının bölgenin güvenliğinin istikrarsız hale gelmesine sebebiyet vereceğini söylüyor. Turkoviç ise ülkesinin Avrupa Birliği'nden aday ülke statüsü alabilmesi için Yunanistan'ın desteğine güvendiğini de belirtiyor. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.